Aranızda mutlaka hatırlayanlar vardır. iki bin dört iki bin on yılları arasında ülkemiz basınında Japon NASA'sında bir Türk yönetici, Japonya'daki süper beynimiz, Türk bilim adamının uzay asansörü ATA, Japonların Türk samurayı başlıklı haberlerle hakkında methiyeler düzülen Serkan Anılır'dan bahsediyorum. Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi devam edelim. Yıldız Teknik Üniversitesi Mimarlık Bölümünden mezun olan Anılır, mezuniyetinden sonra Tokyo Üniversitesi'nde mühendislik alanında doktora eğitimi almak üzere Japonya'ya yerleşir. Japonya'daki eğitimi sırasında gerçekleştirdiği bilimsel çalışmalarla Türkiye'de de adından söz ettirmeye başlar. Japon ve Türk medyasına verdiği bazı röportajlarda kendi projesi olarak ünlenen ATA Uzay Asansörü kapsamında bir dönem A B D Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi'nde elli sekiz kişilik ekibi yönettiğini, Türkiye'nin de resmi ilk sivil astronot adayı olduğunu söyleyen Serkan artık ülkemizde bir kahramandır. NASA'da aldığı iki yıllık astronot eğitimine dair internet sitesinde paylaştığı fotoğraflarla da göz dolduran Serkan, aynı zamanda Japon Uzay Fiziği Departmanı Başkanı olur ve tüm dünyada en çok da Türkiye'de konferanslar vermeye başlar. Bu olayların yaşandığı dönemde kendisiyle ilgili Ekşi Sözlük'te iki bin dört iki bin dokuz yılları arası yazılan entrileri okumanız gördüğü halk desteğini anlamak için faydalı olacaktır. Çocukların büyük meslek hayallerinden olan astronotluğu ülke topraklarına getirdiği ve ailelerin örnek gösterdiği bilim insanlarından biri haline geldiği için kendisi hakkında atılan bazı manşetler şu şekilde. Japonya'daki süper beyin, Türk bilim adamından uzay asansörü ATA, ilk Türk astronot, Japonların Türk samurayı. Buraya kadar her şey güzel de peki bu işin aslı gerçekten de var mıydı? Tabii ki de aslı yoktu. Serkan'a atfedilen bu ünvanların hiçbiri aslında gerçek değildi. Önce Tokyo Üniversitesi'nde yazdığı doktora tezinin yüzde kırkının çalıntı olduğu ortaya çıktı. Kendisi tezinin çalıntı olduğunun ortaya çıkmasının ardından bir doktora öğrencisi olarak yazdığım ilk tezdi. O yüzden de alıntı yaptığım yerlere numara verip kaynak belirtme olayından haberim yoktu. Basit bir hatamdan kaynaklandı. Zaten işten ayrılmak için başvurmuştum yorumunda bulunmuştu. Ancak daha da ilginci Serkan Anılır'ın ilk Türk astronotuyum iddiası da asılsızdı. Ve internet sitesinde yayınladığı astronot fotoğrafı da NASA astronotu Richard Hieb'a ait olan fotoğraf üzerinde yapılan bir fotomontajın ürünüydü. Söz konusu fotomontaj için ise Anılır, astronot fotoğrafı da Houston'da eğlence için yapılmış bir fotomontajdı. Biyografimde yer vermek hataydı yorumunda bulunmuştu. Anılır'ın kişisel internet günlüğü ve verdiği demeçlerde bulunduğu iddialar onun mitomaniden muzdarip olduğunu gözler önüne seriyordu. Anılır'ın söylediği yalanlardan bazıları ise şu şekildeydi. Astronotum, olimpiyat şampiyonuyum, yazarım. Türkiye'nin ilk resmi astronot adayı olarak Ulaştırma Bakanlığı tarafından NASA'ya gönderildim. İki yıllık astronotluk eğitimi aldım. Beni NASA'ya Türk Hava Kuvvetleri Komutanı tavsiye etti.
Türk Milli Kayak Takımı'nda yer aldım. Olimpiyat madalyası kazandım. Illinois Üniversitesi ve İTÜ mezunuyum. iki bin üç Uzay Konferansı'nda bildiri sundum. Japon Uzay Fiziği Departmanı Başkanıyım. Amerikan Onur Madalyası sahibiyim. Tokyo Üniversitesi'nin ilk yabancı yardımcı doçentiyim. Fakat gerçekler acıydı ve Anılır'ın iddia ettiklerinin tam tersi yönündeydi. Çalıntı tez vakasından sonra Anılır'ı incelemeye başlayan Japon akademisyenler zaman içerisinde bu adamın aslında bir sahtekar olduğunu gözler önüne sermişti. Evet, Anılır aslında hiç patent almadı. Ata uzay asansörü diye bahsettiği proje gerçek değildi. Evrenin on birinci boyutu adını verdiği teori tamamıyla uydurmaydı. Anılır'ın Japon makamlarına sunduğu Türk Ulaştırma Bakanlığı'nın kendisini NASA'ya gönderdiğine dair belgenin ise sahte olduğu ortaya çıkmıştı. Japon Uzay Fiziği Departmanı diye bir birim gerçekte yoktu. Üstelik Illinois ve İTÜ mezunu da değildi. Kendisi Yıldız Teknik Üniversitesi Mimarlık Bölümü mezunuydu. Belki de o bile gerçek değildi fakat bunu bilemiyoruz. Tokyo Üniversitesi'nde daha önce birçok yabancı yardımcı doçent görev yapmıştı. Yani Tokyo Üniversitesi'ndeki ilk yabancı uyruklu doçent de değildi. Amerikan Onur Madalyası ise birkaç bin dolara satın alınabilen basit bir ödüldü. Gerçeğin ortaya çıkmasıyla birlikte Tokyo Üniversitesi'nin yüz otuz yıllık tarihimizde böyle bir şey yaşamadık diyerek Serdar Anılır'ı işten attığı ve doktorluk unvanını iptal ettiği belirtilmektedir. Foyası ortaya çıktıktan sonra hala Japonya'da yaşamaya devam ettiğini bildiğimiz Anılır hakkında günümüzde ne yaptığına dair pek bir bilgi elde edemiyoruz. O belki de hala oralarda bir yerde farklı bir isimle birilerini dolandırmaya devam ediyordur. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bunun gibi içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olursanız seviniriz. Yeni videolardan anında haberdar olmak için ise bildirimleri açarsanız bizi mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.